altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş Sevgi Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa yetmiş Burun, beş duyu organımızdan birisi olan burun, soluk alıp vermede görevlidir. Hava, burunda nemlenir ve ısınır. Hava ile birlikte alınan toz parçacıkları burundaki kıllar tarafından tutulur. Yutak, arka ve yan kısımları kapalı bir boşluktur. Açık olan ön kısmı yukarıdan burun boşluğu, aşağıdan ise ağız boşluğu ile bağlantılıdır. Gırtlak, yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletmekte görevlidir. Gırtlak kıkırdaktan oluşur ve gırtlağın içinde bulunan ses telleri ile ses oluşumu sağlanır. Akciğerler, süngerimsi yapıda olan akciğerler biri sağda, diğeri solda olmak üzere iki tanedir. Sağ akciğer, lob adı verilen üç parçadan oluşur. Sol akciğer ise iki lobludur. Soluk borusu, üst üste dizilmiş kıkırdak halkalardan oluşan on on iki santimetre uzunluğundaki yapıdır. Soluk borusunun görevi, havanın akciğerlere iletilmesini sağlamaktır. Bronşlar, soluk borusu iki kola ayrılır. Bronş adı verilen bu kollardan biri sağ, diğeri sol akciğere gider. Alveoller, hava kesecikleri. Bronşçuklar, bronşlar, akciğerlerde gittikçe incelen dallara ayrılır. Bronşçuk adı verilen bu dallarda alveoller bulunur. Poster oluşturalım. Mukavva, karton, renkli kağıtlar, renkli boya kalemleri kullanarak solunum sistemi organlarını gösteren bir poster hazırlayınız. Posterinizi oluştururken yandaki modelden faydalanabilirsiniz. Cevap: altıncı Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yetmiş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.